Gelelim kaburgaya. Kaburgayı kısık ateşte pişirmek önemli. Ee, etin yumuşak olabilmesi için ve uzun saat pişirmek. Ne kadar uzun saatten?
Evet. altı saat kadar. yüz on derece çok düşük bir ısı olduğu için altı saat kaburgadaki bütün e, çıkması gereken laktasif etkileri ortaya çıkartıyor ve et kendini saldıktan sonra böyle hani tiftik dedikleri bir hale geliyor.
altı saat kadar. Evet. Hmm. Lime lime olur zaten.
Lime lime oluyor. Onun için ilk olarak baharat karışımlarımızı hazırlayalım.
Şimdi başlayalım hazırlamaya.
Tarifleri yazmıştık ama tekrar söylememi ister misiniz?
Ben de söyleyebilirim. bir kilo dana kaburga, yarım çay bardağı zeytinyağı, iki tatlı kaşığı karabiber, iki tatlı kaşığı tuz, iki tatlı kaşığı tatlı kırmızı toz biber, iki tatlı kaşığı isot ya da pul biber. Bu aslında marine etmek için değil mi?
Evet, bunlar üstünü kaplamamız için.
Üstünü kaplamak için.
Şimdi baharatlarımızı karıştıralım.
Hı hı. Onu saymadık galiba. Saydık mı? Kimyon koyduk.
Kimyon koyduk, isot koyduk.
Kim isot koyduk.
Isot evde bulunmayan kırmızı pul biber de kullanılabilir. Toz tatlı biber koyuyoruz.
Kimyonu atlamışız. Kimyon çok güzel tat verir. O yüzden tavsiye ediyorum. Benim en sevdiğim baharatlardan biri kimyon. Tuzumuzu da ekledik. En sonunda karabiber mi koyduk?
En sonunda karabiberimizi koyduk. Şimdi bunları karıştıracağız. Hepsi birlikte.
Zeytinyağı koymuş muyduk?
Zeytinyağı ete süreceğiz.
Ete süreceğiz.
Evet.
Bu bir baharat karışımı oldu. Çok da lezzet vereceğine eminim o kaburgaya.
Bu tam bir mangal baharatı oldu aslında. <laughs>
Tam aslında değil mi? Mangalın da yavaş yavaş son demleri. Elinde imkanı olan varsa havalar güzelken mangal yapsın.
Evet, etimizi borcaladık.
Eti şimdi koyduk. Ne yapıyoruz? Zeytinyağı.
Zeytinyağıyla şimdi sıvayacağız, her tarafını kaplayacağız.
Onu şöyle bir masajlayacağız mı?
Evet, masajlamayacağız ama birazcık ovuşturacağız diyelim.
Evet, her yerine yağ gelmeye çalışıyoruz değil mi? Altına, üstüne.
Kesinlikle. Bunu sadece hanımlar değil, hafta sonu beyler de yapabilir eşlerine sürpriz olarak.
Tabii. Yemek yapmayı seven beyler varsa, ya, varsa eğer baksanıza Onur Şef on yıl önce başlamış. Başka bir sektördeydim diyor. Hayallerinin peşinden gitmiş vallahi. Şimdi baharatı koyuyoruz. Onu da her yerine sürüyoruz.
Bunu da bu şekilde
Hı hı. Şimdi bunu hazırlayıp sardıktan sonra biz yapılmışını göreceğiz. Süremiz de bitmeden.
yapılmışı.
Hamburgerimiz zaten orada çok asil bir şekilde duruyor. Beni heyecanlandırıyor şu an.
Genel olarak en çok et pişirmeyi mi seviyorsunuz yoksa her şey var mı?
Yani şöyle söyleyeyim size, gözümü açıyorum kahvaltıda bile et yiyorum.
Ha öyle, tamam. Et sever bir insan.
Et, et üzerine her şey.
Et üzerine her şey. Genelde kendiniz de işinizi yaparken et üzerine değil mi? Hı hı.
Kesinlikle et üzerine yaptığımız sektörümüzde işimiz var. Evet, her tarafını kapladık.
Onu güzelce evet baharatla kapladık. Az az çok kendi göz kararınıza göre, kendi damak tadınıza göre biraz daha biraz az daha az daha fazla koyabilirsiniz. Yağlı kağıt çıkardık değil mi şimdi?
Yağlı kağıdımızı çıkarttık. Biraz şöyle sıkıştırarak.
Paketliyoruz efendim onu.
Evet, hediye paketi gibi paketliyoruz.
Aynen. Sonra da folyolayacak mıyız?
Evet. Şu tarafları kapanması için bir tur daha karşısından derin.
Her yerinin kapanması mı gerekiyor?
Tabii salmasın, suları dışarı kaçmasın. Çünkü bu sular çok kıymetli.
Ha, suyu içinde kalırsa lezzeti veren o zaten.
Kesinlikle.
Her tarafını iyice kapamamız gerekiyor sevgili seyirciler. Dana kaburgayı iyi pişirmek, lezzetli pişirmek istiyorsak demek ki.
Evet, şimdi folyoda da aynı işlemi yapacağız.
Hı. Ben getireyim mi onu?
Ah, çok sevinirim.
Paketlemesini de güzelce göstermiş olduk. Şimdi öbür tarafından da yapalım.
Evet. Özge Hanım, elinize yakıştı.
Evet. <laughs> Şu an aldır buldur. Yaptık. Bunu bu şekilde fırına veriyoruz.
Evet. Bu şekilde fırını şu şekilde kapatıyorum.
yüz on derece ateşte altı saat pişiriyoruz değil mi?
Evet.
Yani sabahtan koyarsanız akşam yemeğine yetişebilir. Hemen yapılmışını görelim mi?
Fırına gitmeye hazır. Biz fırındakini alalım artık.
Evet, fırındakini heyecanla bekliyorum. Çatal istiyorum, onu tadacağım. Çatal. Evet, şimdi şunu şuradan alalım da.
Bunun üstüne alalım isterseniz.
Gelsin bakalım şöyle. Hmm. Heh. Açılınca ne çıkacak bakalım.
Açılınca sürpriz.
Vay. Yani daha buradan dokunmadan ne kadar yumuşak olduğunu anlayabiliyoruz zaten değil mi? Şöyle yapalım. Oo. Çok güzel gözüküyor. Bana da güzel bir pazar yemeği oldu bu. Onur Şef'im sayesinde. Çok teşekkür ediyoruz.
Öyle. Biz teşekkür ederiz.
Ellerinize sağlık. Hem çok pratik hem çok kolay. Böyle zor gibi gözüken ama aslında kolay olan çok lezzetli tarifler verdiniz bize. Çok teşekkürler Onur Şef'im.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdi ben bunu yemeye başlayacağım.